Merhaba canlar, hayırlı cumalar. Evet, şimdi ne yapacağız? Bu güzel günün enerjisiyle, sarkaçla muhteşem arınmalar ve yüklemeler yapacağız. Evet, sarkaçın değişik eğitimleri var. Benim verdiğim Jean Adrienne hanımefendiye ait. Kendisi Amerikalı bir psikolog, 75 yaşlarında ve şöyle elimde tuttuğunuz gibi bir 5 sayfalık çok detaylı protokolümüz var. Ve bunun üzerinden gidiyoruz seminerde ve tabii ki temel bilgilerimiz, bir sarkaç nasıl saklanır, nasıl kodlanır, nasıl arındırılır, nasıl arınma ve yükleme yapılır, tabii ki hepsini anlatıyoruz. Ve şimdi lütfen birkaç tane çalışma yapacağız. Lütfen benim arkamdan tekrarlayın. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım, üzerimdeki olumsuz varlıkları, şeytani güçleri, gizli varlıkları hemen şimdi şu anda 5. boyut ve ötesindeki spiritüel müttefiklerim ve ruhsal yardımcılarım aracılığıyla hemen şimdi şu anda gönderilmesini, etkisizleştirilmesini ve iptal edilmesini rica ediyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Evet. Ve gördüğünüz gibi şu anda üzerimizdeki tüm olumsuz enerjileri sarkaç yardımıyla gönderiyoruz. Sarkaç çok hızlıdır, pratiktir. Evinizde, iş yerinizde, çantanızda, her yerde kesesiyle ya da kutusuyla saklamanız gerekiyor. Başka enerjilere değmemesi gerekiyor. Bunları hep eğitimde anlatıyoruz. Ve şimdi yine ne yapıyoruz? Enerji boşluk sevmez diyoruz ve boşalan yerlere güzellikleri dolduruyoruz. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım, boşalan yerlere yaratıcının koşulsuz sevgisini, güzel enerjileri, kısmet açıklığını yerleştiriyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Evet. Ve böylelikle o üzerimizden gönderdiğimiz olumsuzlukları Yerine de mucizeleri, kısmet açıklığını yerleştirdik. Evet, seminerde bu 5 sayfalık protokolü tek tek yapıyoruz. Ben de şu anda birinci sayfanın maddelerinden örnekler yapıyorum canlar. Evet, şimdi yine bu protokolün birinci sayfasından bir başka maddenin arındırmasını hep beraber yapıyoruz. Benim arkamdan lütfen tekrarlayın. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım, üzerimdeki lanet, büyü, sihir, nazar, ah enerjisinin 5. boyuttaki ve ötesindeki spiritüel müttefiklerim ve ruhsal yardımcılarım aracılığıyla bütün bunların, bu olumsuz etkilerin bir araya toplanması, uygun şekilde ele alınması ve onları diğer tarafa, ait oldukları yere göndermeleri için çağrıda bulunuyorum. Üzerimdeki tüm bu olumsuz etkilerin hemen şimdi etkisizleştirilmesini ve iptal edilmesini rica ediyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Evet canlar, işte bizim için çok önemli bir maddeyi daha yapıyoruz hep beraber. Ve sarkaç bu arındırmayı yaparken hep söylüyoruz, esneyebilirsiniz, hapşırabilirsiniz, öksürebilirsiniz. Bunların hepsi nedir? Normaldir. Bu arındığınızı gösterir. Ve her arınmadan sonra yüklememizi yapıyoruz. Evet, boğaz düğümlenir. Bu üzerinizde böyle bir etki olduğunu ve arındığınızı gösterir. Ve şimdi ne yapıyoruz? Evren boşluk sevmez diyoruz. Ve arındırdığımız her şeyin yerine güzellikleri yükleyeceğiz. Lütfen benim arkamdan tekrarlayın. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım, az önce boşalan yerlere yaratıcının koşulsuz saf sevgisini, sağlığı, huzuru, mucizeleri, baht açıklığını, şans açıklığını, fırsat açıklığını, bol müşteri, danışan ve para girişinin bol olmasını yüklüyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Ve ne yapıyoruz? Yine alanımıza muhteşem yüklemeler yapıyoruz. Bazı arkadaşlar yazmış, çok esnedim. Evet, bu şifaya çok ihtiyacınız olduğunu ve gerçekleştiğini gösteriyor. Esnemeler, gözyaşları, kalpte çarpıntı. Bir arkadaşımız yazmış, boğazım düğümlendi. Evet, çünkü bu blokajlar boğazda, kalpte toplanabiliyor. Çok iyi, onlar çözülüyor demektir. Ve de yine birinci sayfamızdaki protokoldeki maddelerden bir tanesinin yine arınmasını hep beraber yapıyoruz canlar. Lütfen yine benim arkamdan tekrarlayın. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım, evimde, ofisimde, arazimde, çevre alanımda, sokağımda, üzerimdeki tüm olumsuz etkilerin, psişik saldırı ve psişik kancaların, hemen dedikodu enerjisinin, fesatlık enerjisinin hemen şimdi şu anda etkisizleştirilmesini ve iptal edilmesini rica ediyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Evet, bazen bu çalışmayı yaparken uyku yine gelebilir. Çünkü sarkaç alfa frekansında yapılan bir çalışma. Bizler normal hayatta beta frekansındayız ve ne oluyor? Bu alfa frekansında arınmalar daha etkili bir şekilde yapılıyor. Evet. Harika arınmalar oluyor canlar. Muhteşemsiniz. Evet, daha sonra bu bir arkadaşımız sormuş. Bu videoyu seyredip tekrar arınabilirsiniz. Çünkü bu arınmaların tabii ki belirli aralıklarla tekrarlanması gerekiyor. Evet ve şimdi yayınımızın son yüklemesini yapıyoruz hep beraber canlar. Evet, ayaklarda uyuşma, sallanma isteği hepsi olabilir. Uyku hali. Ve son yüklememiz sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım, boşalan yerlere yaratıcının koşulsuz saf sevgisini, şansı, bolluğu, bereketi, karşılıklı aşkı, evde muhabbeti, el üstünde tutulmayı, ağzımızın tadının olmasını, Halil İbrahim bereketini, başarıyı, huzuru. Evet, yazın canlar, neyin yüklenmesini istiyorsanız, mucizeleri. Evet, yükleyelim canlar. Sağlığı, başarıyı, yükselmeyi, parlamayı, görünür olmayı, para mıknatısı olmayı, alacakların gelmesini, karşılıklı aşkı, araba, ev, yazlık, ofis, hepsinin durumumuza göre alım, satım, kiralama, yenileme işlemlerinin kolaylıkla yapılması, bol para, terfi, başarı, bereket, ev, yazlık, sevgi, saygı, hoşgörü, sağlık, bol danışan, müşterilerin bol olması, dükkanlarımızın, işlerimizin dolup taşması, bereketimizin bol olması, Halil İbrahim bereketinin akması, görünür olmak, kariyer, ev, ideal kiloda olmak, gezi, tatil. Evet canlar, hepsinin alanımıza kolaylıkla yüklenmesini rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Ve gördüğünüz gibi işte böyle anda sarkaçla muhteşem çalışmalar yapabiliyoruz. Evet, iş bulmak, hepsini onu da yükleyelim. Ve de karşılıklı aşk, el üstünde tutulmak, onları da ekledik. Ve eğer sizler de hem uluslararası geçerli sertifikanızı almak, hem bu 5 sayfalık protokoldeki bütün maddeleri tek tek yapmak, kendinize, sevdiklerinize, danışanlarınıza sarkaçla mucizelere vesile olmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? 1 Temmuz Salı akşamı Türkiye saatiyle Zoom üstünden online 19-15 yarım arası eğitimime katılıyorsunuz. Daha fazla bilgi almak ve kayıt için 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. Öpüyorum.